Hadi bakalım. Kazamız mübarek olsun.
Hadi bakalım. Gelen var.
Gelsin bebeğim, hallederiz hemen.
Dikkatini yapacağım kesin.
Öperim seni böyle.
Aşağı indi.
Öperim bebeğim. Evet, gördük hangarın içinde. Dikkat et. Her şey çok iyi gidiyor. Hadi bakalım.
You should like to fight in the smoke.
Yani oğlum ne güzel adamı öldürüyorum, gene sis bombası attım ya.
Ben seni görmedim vallahi la. Seni görmeyince sis attım. Dedim bari yakalayayım şunu.
Öldü mü bari? Öldü mü adam bari?
Ben seni görmedim. Vallahi görseydim bırakırdım.
Ya sorun değil, öldü mü adam?
Öldü öldü gitti o. Bir ayak sesi var. Evet burada.
Chip terminal is almost ready.
Karşıda.
Dur lan, beyzbol sopasından döveyim onu.
Gene öldü.
Al lan. <laughs> Beyzbol sopasından çok güzel oluyordu adam dövmesi ya. Bak hele bereketli çıktı ha burası. Soner hallediyor galiba. Soner halletti.
Önüme önüme düştü sanki.
<laughs> O çok iyi oluyor ya. Ben buradayım. Sizi bekliyorum.
Dürbün yok.
Seni al lan. Al lan.
Airdrop has been
Şu an şey değil mi?
Lan lan lan.
Lan niye suya giriyor?
Helikopter kaçırdım lan. Kontrolü kaybettim.
Nasıl?
Oo adam var. Köprüde.
Ha,
Suya girdi.
You should like to fight in this smoke.
öldü.
Eline sağlık.
Skill chip ready for upgrade.
Ee, hepsine kupon yapmış yani işte. Vermesi için. Ya mesela mesela e, bunlar bu license
Olmadı.
Harika. Çok iyi.
Son anda alandan gelen olur mu acaba?
Bunlar kondu ben.
Aynen adam geldi. Helikopterin orada.
Hı.
Teşekkür ederim. Zaten Hayır ben de.
Kaç. Kaçırdınız lan adamı. İki kişiler.
Ben alacağım onu, merak etmeyin.
İki kişiler.
Bir otobüsün arkasında. Tamam tamam.
Evet.
Hallettin mi yavrum? Bitirdin mi işlerini?
Hallettim hallettim.
Airdrop has been delivered.
Eline koluna sağlık. Hadi bakayım. Abi alandan yeni yeni geliyor lan millet alandan.
Ben de sen.
Adam mı?
Kardeş sanki, sanki şurada bir adam gördüm dedim. Soner gördü zaten.
Ne haber?
Beyler biri daha var. Bir daha var.
İyidir kardeşim. Nerede lan?
Aş kar sesi geliyor. Karda yürüyor.
Karda yürüyor, bizini belli etmiyor mu?
Vallahi öyle bir şey oldu. Karda ayak sesi geldi.
Hı.
Şimdi durdu.
Bakarız yukarıdan.
Saklanıyor galiba ya.
Dur.
Evet.
Şey dolmak üzere. Ne tarafa doğru atayım?
Bak.
Reşat.
Bak işaret atıyorum. Şuraya atsana hacı. Bak yürüyor şimdi. Ayak sesi geldi.
Tamam.
Şu an yine durdu.
Evet, evin içinde. Evet evet evin içinde.
Bo bombalayak lan. Lan bombalayak lan. Çık lan bırak. <laughs> Lan bırak. Bombalayak dedim lan. <laughs> Herkes var ya, herkes bomba atsaydı ne olurdu lan acaba adam? <laughs>
Adam var ya parça pinçik ederdik.
Benim kilim at.
Şurada da bir adam var beyler. Geliyor. Helikopterimize doğru geliyor.
Evet.
Lan niye işaret atmıyor bu ya ha?
Evet.
İşaret atmıyor bazen bu ya. Sinir oluyorum. Bak hele İbne aldı gitti lan. <laughs> Helikopterle gitti herif ya.
Nereye gidiyorsun lan?
Ne bileyim ben. Vurak mı İbneyi?
Durmayın lan.
Yok yok.
Acır lan yazık olur. Ben seni koruma amaçlı gittim.
Şöyle.
Aha.
Hatta.
<laughs> Burak'a sıktım Burak'a. <laughs> Patlatacaktım helikopterini. Burak'cığım. Ne örüyorsun orada?
Efendim canım.
Kimleri hallediyorsun?
Valla çatışıyoruz ufak ufak canım ya.
İyi, eline sağlık kardeş. Biz de öyle takılıyoruz Soner'le. Öyle dolanıyoruz, piknik yapıyoruz.
Airdrop has been delivered.
Yapın yapın.
Gelelim yanına. Var mı var mı bir ihtiyaç?
Piknik yapın.
Sucuk, sosis falan.
Yok gerek yok. Yok yok.
Gel hacı gel, zaten alan içindeyiz.
The revived flight will arrive in one minute.
Drop'un tutamız kardeş. Akıllı olun.
The safe zone is collapsing. Half of the teams are eliminated.
Reşat'cığım benim adamıma niye sıkıyorsun kardeş?
O senin adam mıydı?
Evet.
Aa, drop gelmiş. Ben göremedim.
Ya Reşat kitaplar ne şimdi ya?
Kardeş ben bir alev silahı istiyorum ya.
Gerçekten ruh hastası.
Alev silahı kullanmak istiyorum.
Onu ben de istiyorum. Orası çocuklar son bir ikidir ben onunla uğraşıyorum.
Drop da belki çıkar.
Çıkarsa ver bana.
Çıkarsa al.
Benim aklım var.
Tam tam ben şey aldım, elektrik sınağı aldım zaten. Deneme yapıyorum ya, çalışıyor mu diye.
Araba mı lan bu deneyip şey yapıyor?
<laughs> Kardeş ne çipi ya, kurban olayım. Çip mi kaldı? Oyunun sonu geldi. Valla radarda oldu mu atacı oraya.
Şu an sesin çok kaba geliyor ya.
You should like the fight at this moment.
Niye lan?
Only two teams left, getting close to victory. The last revived flight
Ne yaptım ya? Eksik mi
Kardeş
will arrive in one minute.
yaptım ya?
bir tane kaldı. Hepimiz bomba atak. Kesin bottur. Hep birlikte bomba atak adama. Aldınız mı bombaları elinize? Bombalayak lan, zevkli olsun, bir şey olsun. Güzel bir kill yapak adama. Alanı ölmesin de ibne.
Üçümüz birden öldürürse ben sorarım o zaman sana bombayı.
Yok yok. Yani normal bildiğin bomba atacağım. De adamı görebilsek adam alanı ölecek gibi geliyor bana ya.
Bottur ya bence.
İşte onun için diyorum ya, bombalayak onu.
Bence sandalettir. Evet.
Ay Burak.
Ne oldu? Ne?
İğrençsin ya.
Ne diyor? Ne diyor?
Ya seni bir türlü
Diyor, anlamadım ben.
Ben bottur dedim, o da sandalet.
Burak gerçekten iğrençsin. Ay. Ha suda suda.
Abi oyunun son noktasında ortada.
Suda suda. Hadi hadi bomba at.
We have a winner.
Ya hangisi hanginiz vurdu lan onu? <laughs> Hanginiz vurdu onu? <laughs> Ya ne imli adamsınız ya.
Soner.
<laughs>
İbne. İbne.
Ay. Oo. yedi, altı, on üç, yirmi üç. yirmi üç külle iyi. Hadi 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 bakayım. Güzeldi. Ama o son adamı ne güzel bombalayacaktık lan.